Geçir.
Kanalımızın ilk videosu henüz gündemdeki yerini koruyan İzmir Alsancak'ta Türkiye Gençlik Birliği üyeleri tarafından ABD donanmasına ait bir gemiden karaya çıkan ABD askerlerinin başına çuval geçirilmesi eyleminin perde arkasını konu alıyor. Türkiye Gençlik Birliği üyeleri tarafından kaydedilen ve gündemi meşgul eden söz konusu eylemin amacı ve nedeni neydi? Çuval eyleminin motivasyon kaynağı yaklaşık 21 yıl öncesine dayanıyor. Olayın başlangıç noktası ABD'nin Kuzey Irak'ı işgal etme planı ve stratejisine kadar dayanıyor. ABD hükümetimizden Türkiye üzerinden silahlı kuvvetlerinin Kuzey Irak'a geçiş yapabilmesini ve İncirlik Hava Üssü'nün ağır bombardıman uçaklarına açılmasını talep etti. Bu talebi ve Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelerde bulunabilmesini içeren 1 Mart tezkeresi olarak tarihe geçen tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylamaya sunuldu. Tasarı içeriği Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesi ve en fazla 62 bin yabancı askerin 6 ay süreyle Türkiye sınırları içerisinde bulunması talebini içeriyordu. Yabancı kuvvetlerin hava unsurları 225 uçak ve 65 helikopteri aşamayacağı da tasarı içerisinde belirtilmişti. Tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylamaya sunuldu. 264 evet, 250 hayır, 19 çekimser oy kullanıldı. Evet oyları hayır oylarından fazla olduğu halde anayasanın 96. maddesi gereği 267 salt çoğunluğa ulaşılmadığı için tasarı reddedildi. Bu red kararı sonucu ABD, Irak'ın işgali stratejisini değiştirmek zorunda kaldı. Türkiye sınırlarından Kuzey Irak'a geçişe izin verilmemesi, ABD'nin Kuzey Irak'ı işgal etme planını yaklaşık 3 milyar dolar daha maliyetli hale getirmişti. Aynı zamanda ABD doları piyasada değer kaybetmeye, ham petrolün varil fiyatı yaklaşık 5 katına çıkmıştı. Tasarı kararı nedeniyle Türkiye-ABD ilişkileri sarsıldı. Akabinde 22 Nisan'da Türkiye'den Kerkük'e giden insani yardım konvoyuna eşlik eden TSK bünyesindeki bir tim ABD askerleri tarafından alıkoyulup sınır dışı edildi. Ve bu tim içerisinde yer alan bütün askerlerin Kuzey Irak'a giremeyeceğine dair nota verildi. ABD'nin tezkere reddine karşı gösterdiği tepki bununla sınırlı kalmamıştı. Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı olarak Süleymaniye ve Kerkük gibi kentlerde çok uzun zamandır irtibat ofisleri yer alıyordu. Süleymaniye kentinde yer alan irtibat ofislerimizin birinde Uzun süredir içimizde yara olarak kalan bir olay yaşandı. 4 Temmuz 2003 tarihi. Süleymaniye kentinde bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesindeki 3 subay ve 8 astsubay, Süleymaniye valisine suikast planı yapıldığı gerekçesiyle ABD askerleri tarafından başlarına çuval geçirmek suretiyle alıkoyuldu. Alıkoyulan askerlerimiz başlarına çuval geçirilmiş bir vaziyette açık bir kamyonun arkasında Süleymaniye ve Kerkük halkına açık ve net bir şekilde gösterilerek Kerkük'e götürüldüler. ABD askerleri tarafından bu tarih özellikle seçilmişti. 4 Temmuz 2003 Cuma günü ABD Kurtuluş Günü'ne denk geliyordu. Kurtuluş Günü gerekçesiyle tatilde olan ABD bürokratları Türkiye Cumhuriyeti tarafından yapılan aramalara cevap vermemişti. Türk askerleri olaydan 2 gün sonra serbest bırakılsa da bu olay Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından büyük bir tepkiyle karşılandı. 8 Temmuz 2003 tarihinde AKP meclis toplantısında konuşan dönemin Başbakanı Erdoğan, ABD'ye bu durum karşısında bir nota verilmeyecek mi eleştirilerine ne notası, müzik notası mı veriyoruz? İki ortak arasında dargınlık olduğu zaman bu dargınlığı nasıl çözeriz ona çalışırız dedi. Dönemin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hilmi Özkök ise ben Amerikalı askerlerin çuval olayının bizi ne kadar rencide edeceğini bildiklerini zannetmiyorum. Çünkü onlar için bu normal bir prosedür. Bir çuval değil de görmeyi engelleyecek bir poşet ifadesini kullandı. Bu olay yıllarca içimizde bir yara olarak kalmıştı. İşte İzmir'de yapılan eylemin perde arkasında aslında bu olay yer alıyor. Tabi Türkiye Gençlik Birliği üyeleri intikam almak için 21 yıl beklemedi. Devlet büyüklerimizin olay karşısındaki duruşlarının yetersiz buldukları için daha önce İstanbul Sarayburnu'nda demirlemiş savaş gemilerinde görevli bazı başına çuval geçirmişti.
Excuse me, you declare that you are a member of U.S. Army, and now, because we define you as murderers, as killers, we want you to get out of our land. And we are using, We are using the right to protest you.
We won't let you. Hey!
We go home!
Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee, go home! Yankee,
İzmir'de yaşanan eylem ile Türkiye Gençlik Birliği üyeleri yıllar geçse dahi askerlerimize ve ülkemize yapılan saygısızlığı unutmamış ve tepkisini göstermiştir. Tabii ki o ABD askerinin ne suçu var diye düşünebilirsiniz. Bizim 11 askerimizin de bir suçu yoktu. Bu askere veya askerlere karşı değil, temsil ettiği ülkeye karşı yapılmış bir eylem ve gözdağıdır.